Evet çocuklar, sizler için Ergin öğretmeninizle birlikte hızlı okuma videoları hazırlayacağız. Ama önce sesleri bitirelim. Sesleri bitirdikten sonra nasıl hızlı okunur bunlarla ilgili çalışmalar yapacağız. Siz de evde sürekli gözlerinizi güçlendirici hareketler yapın. Öğretmenim nasıl yapacağız? Mesela kafanızı hiç oynatmadan odanızın bir üst köşesine, bir öbür üst köşesine, bir sağ üst köşeye, bir sol üst köşeye, bir sağ üst köşeye, bir sol üst köşeye bakın. Bu göz kaslarınızı güçlendirecek. İkinci olarak alt sağ köşeye, alt sol köşeye, alt sağ köşeye, alt sol köşeye, alt sağ köşeye, alt sol köşeye. Bunları beşer kez yapın. Sonra üst sağ köşe, alt sağ köşe, üst sağ köşe, alt sağ köşe, üst sağ köşe, alt sağ köşe. Böyle 5 kez yapın. Sonra bu tarafa. Ama kafanızı oynatmadan. Üst sol köşe, alt sol köşe, üst sol köşe, alt sol köşe, üst sol köşe, alt sol köşe. Bunları 5 kez tekrar edin. Ne oldu çocuklar gözleriniz? Bir oraya, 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 bir oraya. Sonra alt tarafta bir oraya, bir oraya, bir oraya, bir oraya, bir oraya, bir oraya. Sonra bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı. Sonra bu tarafa. Bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı. Gördünüz mü çocuklar? Önünüze 1 metre mesafeye anneniz bir elma koysun. 2 metre mesafeye bir portakal koysun. 3 metre mesafeye de bir mesela ne koysun? Evde meyvelerden armut varsa armut, armut yoksa ayva mesela. 3 tane meyve. Meyveleri değiştirebilirsiniz. Sonra başlayın bakmaya. Elma, portakal, ayva. Elma, portakal, ayva. Elma, portakal, ayva. Yakından uzağa doğru. Sürekli bakın. 5 kez yaptıktan sonra bu sefer uzaktan başlayın. Ayva, portakal, elma. Ayva, portakal, elma. Ayva, portakal, elma. Gördünüz mü çocuklar? Gözleriniz gitti gitti geldi. Gitti gitti geldi. Gitti gitti geldi. Harika. Çok güzel değil mi çocuklar? Sonra şu hareketi yapın. Ne yaptınız? Odanızda sırtınızı verdiniz. Karşı köşelere yaptınız bunu. Ve karşınızdaki meyvelere yaptınız. Bir de sağ omuzunuza ve sol omuzunuza bakmaya çalışın. Ama kafanızı oynatmadan. Göremiyorum öğretmenim. Ben de göremiyorum ama bakmaya çalışın. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Evet, görünmüyor değil mi çocuklar? Bu sefer şuradan parmaklarınızı tutun. Omuzlarınızdan biraz önde. Sağ parmak, sol parmak, sağ parmak, sol parmak, sağ parmak, sol parmak, sağ parmak, sol parmak. Sakın kafayı çevirmeyin. Tutun kafasını. Anneniz tutsun mu kafanızı? Eğer hareket ettiriyorsanız. Ergin öğretmenim gel benim kafamı tut bakalım, gösterelim. Çabuk çabuk Ergin öğretmenim. Eğer siz kafanızı oynatıyorsanız istemeden anneniz kafanızı tutabilir böyle. Evet, şimdi bakalım. Çeviremiyorum. Ay çeviremiyorum. O zaman ne yapacağız? Gözlerimi çevireceğim. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Evet, şimdi yukarı aşağı bakarken. Ay yukarı çeviremiyorum. Aa, aşağı da çeviremiyorum. Ergin öğretmenim çok sıkı tutmuş. Evet, yukarı baktım, aşağı baktım, yukarı baktım, aşağı baktım, yukarı baktım, aşağı baktım, yukarı baktım, aşağı baktım. Çok güzel ya. Evet Ergin öğretmenim beni rahat bırak ya.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bunlar sizin göz kaslarınızı geliştirecek. Göz kasları gelişen çocuklar jet gibi okur çocuklar. Jet gibi okurlar. Harika hem de. Oo, geçen jeti gördünüz mü? İşte onun gibi hızlı okursunuz, emin olun. Sevgili çocuklar, hızlı okuma çalışmaları videosu çekeceğim dedim ama sanki bu bile hızlı okuma çalışması yapan bir video oldu. Görüşmek dileğiyle.